Günaydın efendim, günaydın. Hepinize mutlu bir gün dileyeceğim ama nasıl dileyeceğim bilmiyorum. Bakın şöyle bir başlayacağım anlatmaya size. Geçtiğimiz hafta e, İzmir'e gittim. Oğlum orada yaşıyor, Urla'da yaşıyor. Urla'yı da çok seviyorum, çok güzel. Efendim, e, Ege'nin o güzel sebzeleriyle, otlarıyla, e, efendim e, insanlarıyla çok güzel bir beldemiz, deniziyle falan filan. İşte orada vakit geçirirken maalesef ama maalesef on Eylül iki bin yirmi beş gecesi bir vahşete tanıklık ettim. Her gün sokaklarında dolaştığımız Urla'nın böyle işte çayınızı, kahvenizi içiyorsunuz. Bir köşede isterseniz dondurmanızı yiyorsunuz, isterseniz karnınız açık, acıktıysa bir şeyler alıp tüketebiliyorsunuz. Böyle bir e, beldemiz, çok güzel bir beldemiz. Köylülerin haftada bir gün, iki gün e, kendi ürünlerini sattığı pazarların bulunduğu, sağlıklı yaşam için, sağlıklı beslenme için muhteşem bir yer. Ama öyle bir vahşet yaşandı ki Urla'da. Ben kanım dondu. Sadece bunu söyleyeceğim. Kanım dondu. Ee, söylenecek çok e, söz, yani sözün bittiği yer ama ben size görüntüleri de izleteceğim biraz sonra. Efendim otuz üç yaşındaki Selin Angun efendim ve etrafta da iki üç kişi, sadece o da değil. Selin Hanım ne yapıyor? Ee, bakın Selin böyle neşeli bir hanım ve orada bir kafeteryada çalışıyor. Ee, ekmeğini kazanıyor, yemeğini, ek, ekmeğini, suyunu alnının teriyle kazanıyor. Güler yüzlü, e, Urla'nın e, çalışkan kadınlarından bir tanesi. Ve birlikte işte vakit geçirdiği, arkadaş olduğu birisinden uzaklaştırmak almak zorunda kalıyor. Uzaklaştırmayı alıyor, alıyor ama uzaklaştırmanın bittiği gün gece saat on bir, pardon şöyle on bir otuz beş, evet yirmi üç otuz beşte bakın neler oluyor. Bakın kan donduran görüntüler geliyor ekranlarınıza. Ben susayım, siz onu izleyin. Yeter Tacım, yeter, yeter. Hakikaten yani izlenecek gibi değil. Ve bu kadın burada bir hiç uğruna geliyor çığlıklar içinde, orada can veriyor.
on iki Eylül'de bütün kadınlar Urla'da yürüyüşe çıktı. Yeter artık dedi ya. Yeter ya. Yeter. Yani nasıl bir şey bu, ben anlamıyorum. Peki bu silahlar nereden bulunuyor? Bu, bir de nasıl geliyor? Son derece rahat. Ne yapacak? Böyle yürüyor. Büyük adam. Geniş. Almış silahı beline. Ben ne dersem o olur abi. Allah cezanızı versin. Hepinizin topunuzu. Bakın bakın gelişine bakın. Şu gelişe bakın. Şu kendine güvene bakın. Gidiyor ve takır takır takır. O kız orada can çekişerek can veriyor. Anne, baba, aile perişan. Yeter. Gerçekten yeter. Bu olayı takip edeceğim. Bu güzel kızın cenazesinden de görüntüler. Bu kadar konuşacağım. Bunun haberini veriyorum size bugün. Ama bunun takipçisi olacağım. O, o kişinin de sonuna kadar takipçisi olmamız lazım. Ne ceza alacağını, ne yapacağını, üç günde e işte ben şöyle yapıldım da tarih, tahliye uğradım da çıktım. Olmamalı. Artık yeter. Gereken cezalar verilsin. İnsanlar bu olayları, bu cinayetleri işlemekten, bu e, vahşeti gerçekleştirmekten bir dursunlar artık. İnsan altı yaratıklar. Hepinize iyi bir gün diliyorum. Ama bunu unutmayın, bunun takipçisi olacağız. Yaşadım, gördüm ve vahşet neymiş anladım.